Tiroid için ne önerirsiniz? Aa, çok güzel. Tiroid için ne öneririz? Zerdeçal seti B. Tiroid. Hı. Zerdeçal, deve dikeni, efendim, Ormus Gold kullandığınız zaman set olarak tabii ki zencemay şart burada zencemay. Ee, tiroidleri temizler, arıtır, hormon salgılamasını düzenler, nodül varsa eritir. Ee, şimdi yıllar önce Zehra Hanım doktoru demiş ki tiroid bezinde nodül var ama bu öyle böyle nodül değil. E kötü huylu. E ameliyat olman gerekir. Tiroidleri tamamen, bezeleri tamamen alacağız. Ne zaman? altı hafta sonrasını hazırla kendini. Randevu için yer dolu. Ben aradı, dedi ki ameliyat olmam gerekiyormuş. Doktorum acil ameliyat olman gerekiyor diyor. Çok kötü. iki santim tümör. Nodül. Kötü dönüşmüş. Evet, dedim ki bir, günde üç defa yerine beş defa kullanacaksın. İki, yavaş yavaş dozajı, zencemayı, aloe vera'yı artıracaksın. Bir fincan, yarım, yarım çay bardağı falan. Olur. Üç, doğru besleneceksin. Ekmek, mantı, makarna, börek, çörek yok, bal yok, pekmez yok, reçel yok. Yaparım dedi. Altı hafta kullandı. Bayan tabii hiç umudu yok. Doktora gidiyor hastaneye. Doktor ameliyat edecek. Dur bir bakayım diyor. Bakıyor, muayene ediyor. Allah Allah. Nodül yok diyor. Nasıl yok? Yok. Erimiş, yok olmuş. Sen ne yaptın diyor. Zencefil kullandım, zerdeçal kullandım Gökçek'ten. İyi hadi şanslısın maşallah, güle güle gidebilirsin diyor. Kadın hastaneden çıkmış beni arıyor. Hocam Allah razı olsun, dua ediyorum. Allah sizden razı olsun.